Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir tam sayının çarpanları, asal sayı, aralarında asal olmayla ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci sorudan başlayalım. 48 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen asal çarpanlarına ayıralım 48'i. 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Kaç tane 2 var? 4 tane. Bir tane de 3 var. Asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üzeri 4 çarpı 3'tür. Cevabımız D şıkkı. Geçelim ikinci soruya. 50 sayısının asal çarpanları aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. 50 25 çarpı 2'dir. 25 ise 5'in karesi. Şöyle 5'in karesi çarpı 2. Asal çarpanları ne olur? 2 ve 5'tir. Aradığımız şık B şıkkı. Geçelim üçüncü soruya. 54 sayısına ait çarpan ağacı yukarıdaki gibi oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hemen 54 sayısını çarpan ağacını bulalım. 54 2 çarpı 27. 27 ise 3 çarpı 9'dur. 9 ise 3 çarpı 3'tür. A şıkkını inceleyelim. A yerine 2 yazılmalıdır. Evet, doğru. B şıkkına bakalım. B yerine 3 yazılmalıdır. Doğru. C yerine 27 yazılmalıdır. Doğru. D yerine 18 yazılmalıdır. Yanlış. D yerine 9 yazılmalıydı. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birden fazla asal çarpanı vardır diye sormuş. A şıkkını inceleyelim. 8 2'nin küpü, asal çarpanı bir tanedir. B şıkkına bakalım. 16 2'nin dördüncü kuvveti, bir tane asal çarpanı var. O da 2'dir. C şıkkına bakalım. 25 5'in karesi, bir tane asal çarpanı var. 36'ya bakalım. 36 4 çarpı 9 2'nin karesi çarpı 3'ün karesidir. 2 tane asal çarpanı var. 2 ile 3. Dolayısıyla aradığımız şık D şıkkı olacak. Birden fazla asal çarpanı olan D şıkkıdır. Geçelim 5. soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları 3 ve 7'dir demiş bize. A şıkkına bakalım. 18 2 çarpı 9, 9 3'ün karesi, asal çarpanları 2 ve 3'tür.
3 ve 7 olmaz. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B şıkkına bakalım. 28 4 çarpı 7 4 2'nin karesi çarpı 7. Asal çarpanları 2 ve 7'dir. B şıkkı da olmaz. C şıkkına bakalım. 63 9 çarpı 7 9 3'ün karesi çarpı 7. Asal çarpanları 3 ve 7'dir. Bize 3 ve 7 olan asal çarpanları soruyordu. Aradığımız şık C şıkkı. D şıkkına da bakalım hemen. 70 7 çarpı 10. Onu da 2 çarpı 5 diye yazabiliriz. Asal çarpanları 2, 5 ve 7'dir. D şıkkı da olmaz. Aradığımız şık C şıkkı. Geçelim 6. soruya. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi 60'ın çarpanları değildir demiş bize. Kolay bir soru. A şıkkına bakalım. 6 ile 10 60'ın çarpanlarıdır. 6 ile 10'u çarparsanız 60. B şıkkına bakalım. 12 ile 5 60'ın çarpanlarıdır. 12 ile 5'i çarparsak 60'tır. C şıkkına bakalım. 3 ile 20 60'ın çarpanlarıdır. 3 ile 20'yi çarparsak 60'tır. D şıkkına bakalım. 15 ile 6 60'ın çarpanları değildir. Şimdi 15 ile 6'yı çarptığımızda cevabımız 90 yapar. Yani 60'ın çarpanları olmaz. Aradığımız şık D şıkkı olacak. Geçelim 7. soruya. 96 eşittir A'nın karesi çarpı B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. 96'nın asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldük 48, 2'ye böldük 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. Kaç tane 2 var burada? 5 tane. Bir tane de 3 var. Tam kare olan hangisi? Şurası 16 çarpı 6. A yerine neyin karesini alırsak 16 yapar? 4'ün. Çarpı B'miz de 6. A'mız 4 olur. B'miz 6. Toplamı 4 artı 6'dan 10 yapar. Geçelim 8. soruya. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanları 2, 3 ve 7'dir demiş bize. A şıkkına bakalım. 42 6 çarpı 7. 6'yı 2 çarpı 3 diye yazabiliriz. Çarpı 7. Asal çarpanları 2, 3 ve 7 olur. Bizden de onu istiyordu zaten. Aradığımız şık A şıkkı olacak. Dilerseniz diğer şıklara da bakalım çocuklar. B şıkkına bakalım. 28 4 çarpı 7 4 2'nin karesi çarpı 7. Asal çarpanları 2 ve 7. B şıkkı olmaz. C şıkkına bakalım. 21 3 çarpı 7. Asal çarpanları 3 ve 7 olur. C şıkkı da olmaz. D şıkkına bakalım. 18 9 çarpı 2.
9 3'ün karesi, asal çarpanları 2 ve 3 olur. D şıkkı da olmaz. Aradığımız şık A şıkkı olacak çocuklar. Geçelim 9. soruya. 56 sayısı yukarıdaki gibi çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş bize. 56 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 28, 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 7, 7'ye böldük 1. Burası A oluyor. A'mız 2. C'miz ise 7. B ise 14. İfadelerimize bakalım. A 2'dir demiş. Evet doğru. B'miz 12. Yanlış ifade, 14 olacaktı. C'miz 7'dir. Evet doğru. Doğru ifade 1 ile 3. Aradığımız şık B şıkkı. Geçelim 10. sorumuza. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangi ikisi aralarında asaldır demiş. Aralarında asal neydi çocuklar? Ortak böleni sadece 1 olan ifadelerdi. Örneğin ardışık sayılar aralarında asaldı. 4 ile 5 gibi, 7 ile 8 gibi ortak böleni sadece 1'dir. A şıkkına bakalım. 18 ile 9 aralarında asal mıdır? Hayır. Ortak bölenleri 1 vardır, 3 var, 9 var. Dolayısıyla A şıkkı olmaz. B şıkkına bakalım. 24 ile 16 aralarında asal olmaz. Ortak bölenleri 1, 2, 4, 8. Birden fazla ortak böleni var. Olmaz. C şıkkına bakalım. 40 ile 56 aralarında asal mıdır? Bakalım. 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 8'e bölünür. Dolayısıyla C şıkkı da olmaz. D şıkkına bakalım. 18 ile 35'i ortak bölen ifade sadece 1'dir. Bir sayısı var sadece. Dolayısıyla aralarında asal olan 18 ile 35'tir. Geçelim 11. soruya. En küçük asal sayının 5 katı kaçtır demiş bize. Asal sayı neydi çocuklar? Asal sayı 1'e ve kendisine bölünen sayılardı. En küçük asal sayımız 2'dir. 5 katını istiyor bizden. 2 çarpı 5'ten 10 olacaktır cevabımız. Geçelim 12. sorumuza. En küçük tek asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının çarpımı kaçtır demiş. En küçük tek asal sayı 3'tür. İki basamaklı en küçük asal sayı 11. 3 çarpı 11'den cevabımız 33 yapacaktır.
Geçelim 13. soruya. Yukarıdaki eşitliklere göre hangisi yanlıştır demiş bize. A ile B aralarında asal değildir demiş. A ile B'ye bakalım. Aralarında asal neydi? Ortak böleni sadece 1 olacak. A ile B'yi ortak bölen 3'ler vardır. Dolayısıyla aralarında asal değildir. Doğru bir ifade. B şıkkına bakalım. B ile C aralarında asaldır demiş. B ile C'yi ortak bölen sadece 1 vardır. Doğru bir ifade. C şıkkımıza bakalım. A ile C aralarında asaldır demiş. A ile C'ye bakalım. A ile C aralarında asal değildir. Çünkü ortak bölenler 5 var. Dolayısıyla C şıkkı yanlış bir ifade. D şıkkına bakalım. B asal sayı değildir. B asal olmaz. Asal sayı neydi? 1'e ve kendisine bölünen sayılar. B burada 2'ye de bölünüyor, 3'e de bölünüyor. Dolayısıyla D şıkkı olmaz. Yani asal sayı değildir. Doğru bir ifade. Yanlış ifade C şıkkı. Geçelim 14. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi 48 ile aralarında asal değildir demiş bize. 48 16 çarpı 3 2 üzeri 4 çarpı 3. A şıkkımıza bakalım. 55 5 çarpı 11. 48 ile 55 aralarında asaldır. Ortak böleni sadece 1'dir. B şıkkına bakalım. 35 5 çarpı 7. 48 ile 35 aralarında asaldır. Ortak böleni sadece 1'dir. B şıkkı da olmaz. C şıkkına bakalım. 28 4 çarpı 7 2'nin karesi çarpı 7. 48 ile 28 aralarında asal olmaz. Ortak böleni 2'ler var. Dolayısıyla aradığımız şık C şıkkı. Geçelim 15. soruya. 2'nin karesi çarpı A çarpı B sayısı 63 ile aralarında asal olduğuna göre A ve B hangi ikisi olabilir demiş. 63 9 çarpı 7 3'ün karesi çarpı 7. A şıkkını inceleyelim. 5 ile 11 yazdığımızda aralarında asal olduğuna göre A ve B aralarında asal olur. 5 ile 11 yazdığımda buraya A ile B'ye bunlar aralarında asal olur. Ortak bölen sadece 1'dir. Aradığımız şık A şıkkı. B şıkkına bakalım. 3 ile 5 yazdığımda aralarında asal olmaz. Ortak bölen 3'ler ortak olur. C şıkkına bakalım. 2 7 yazdığımda 2 ile 7 yazdığımda ortak bölen 7 olur. 2 ile 3 yazdığımda ortak bölen 3 olur. Aradığımız şık A şıkkı olacaktır.
Geçelim son sorumuza. 180 eşittir 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri c olduğuna göre a çarpı b çarpı c çarpımı kaçtır diye sormuş. 180'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. 180 eşittir. Kaç tane 2 var? 2 tane. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 eşittir 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri c. A'mız buradan 2'ye eşit olur. B'miz 2'ye eşit olur. C'miz ise 1'e eşit olur. Bizden A çarpı B çarpı C istiyor. Hepsini yan yana çarparsak 2 çarpı 2 çarpı 1'den cevabımız 4 olacaktır. Evet çocuklar, sorularımız bitti. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.